Evet, işveren sizi çağırdı. Mehmet Bey, ben seninle çalışmak istemiyorum. Seni eğer istifa etmezsen uzak bir yere göndereceğim. Veyahut da gel ben sana hakkını vereyim, yollarımızı ayıralım dediği zaman işçi şunu demesi gerekiyor. Tamam, evet doğru diyorsun. Peki nedir? Ee, ben kıdemini vereyim. Peki kıdemim ama bir tek kıdemim değil ki. Bir. Diyeceksiniz ki Mehmet Bey siz kıdemi diyorsunuz. Tamam doğru da benim ihbar hakkım var. Bugün üç buçuk yıldan fazla çalışan bir kişinin en az ihbarı on dört milyar. Artı kıdemim var. Artı sekiz maaş iş güvenliği tazminatım var. Eksik ödenen fazla meselelerim var. Bunları verecek misiniz? Hayır. Biz sana hakkını veriyoruz ki. Mehmet Bey benim hakkım sadece kıdem değil ki demeniz gerekiyor. Eğer sen bunları imzalamazsan sicilini bozarım, başka bir iş bulamazsın vesaire vesaire dediği zaman diyeceğim şey şu. Tamam, o zaman siz bildiğinizi ben bildiğimi yapayım demeniz gerekiyor. Değerli emekçiler, eğer sizler korkarsanız, hakkınızı aramazsanız kimse size bir hak vermez. Herkes sizin elinize hakkı alır. Unutmayın, sizin arkadaşlar o demin bahsettiğim haklar sizin haklarınız değildir. Niye değildir? Sizi evde bekleyen çocuğunuz var, eşiniz var, anneniz var, babanız var. Bekarsanız da evlenmek için kendi yuva kuracağınız bir e, projeleriniz var. Bakmakla mükellefsiniz ve bunları yapmak zorundasınız. İşte bunların hepsi onların hakkıdır. Siz onların hakkına sahip çıkmak zorundasınız. Bu yüzden eğer siz hakkınızı aramazsanız işverenler sizin sırtınızda daha çok zengin olurlar. Sakın arkadaşlar kendinizi işverene daha kurnaz, daha uyanık sanmayın. Tek yapacağınız şey onların istediği şekilde evraklara imza atmayın. Her zaman evraklarda şunu yazın. Sizler beni işten çıkarttınız, bu kadar tazminat tarafıma ödediniz. Ben bunu kabul etmiyorum. Şirket prosedüründe böyle bir şey yok dediği zamansa zaten şirket prosedürü ne ki? Her zaman diyor ki işçiden al, işçiden bir şey verme, işçiden al. Ne zaman işçinin hakkı demişsiniz ki bugün ne diyeceksiniz? Cevabınız bu olması gerekiyor. Çalışma hayatının özeti bu arkadaşlar. Bizim dediklerimizi yapın, gerisi bize bırakın arkadaşlar. Biz her türlü sorunun çözümü için elimize geleni yaparız. Aktif olarak çalışan özel güvenlik işçi varsa da E-Devlet üzerinde arkadaşlar kurdu, e, kurucusu olduğum beş yüz seksen bir Güvenlik Koruma İş Sendikası'na arkadaşlar üye olmalarını bekliyoruz. Üyelikler ücretsizdir. Üye olursanız güçlü ve daha e, birlik beraberlik içinde bir sendika ile seslerinizi yükseğe çıkartırız.